Merhaba.
Merhaba.
Ne o, korkmak sen benden?
Yok, korkmadım.
Korkmak, korkmak.
Korkmadım.
Hey sen merhaba. Sen Türk olmak?
Evet, ben Türk'üm.
Yaşasın Türk olmak, hemen yakmak Marta.
Ama Hansel, ben artık yakmaktan çok sıkılmak. Hem artık daha yeni ve çağdaş yöntemler bulunmak.
Yakalım Marta, ne olur yakalım, ben Türkler yakmak çok seviyorum.
Ama Hansel, yakarak o kadar Türk'ten kurtulmak çok zor olmak. Türk yaka yaka güzel vatanımızın havasını kirlettik.
Jawohl, o da var tabii, peki ne yapacağız?
Alman kültürüne yaraşır çağdaş bir yöntem uygulayacağız biz. Korkma, sana bir zarar vermeyeceğiz. Hatta bu işten karlı bile çıkmak sen. Hadi Hansel, sana yeni kurduğum stüdyo göstereceğim. Bayılacaksın. Yürü, yürü.
Yok.
Bırakın, bırakın beni.
Şimdi beni çok iyi dinleyin adi gurbetçiler. Ya pasa pasa dersleri takip edersiniz ya da sizi Hansel'e vereyim, çok güzel külbastı yapar. Ha, ha. Evet, şimdi baştan alıyoruz. Bu nota olmak. Adı do olmak. Notaların en kalını do'dur. Do. Şimdi hep beraber söyleyelim. Do. Bakınız, bu notanın adı re ve do'dan sonra gelir. Hep birlikte söyleyelim. Re. Neredeydi bu be? Bu be herhalde buradadır. Re. Bir daha, bir daha. Re.
Marta, niye böyle uğraşmak bu Schweinen Türklerle? Hepsini yakalım, olsun bitsin. Ne olur izin ver, onları çıra gibi cayır cayır yakmak ben.
Geçen sene bir Türk'ün evini yakarken kafana düşen kalas yüzünden söylenenleri anlayamamak sen. Bu Türk gençlerinin hepsine nota öğretip iyi bir müzik eğitimi vereceğiz. Başka çaremiz olmamak.
Nasıl kurtulmak bu Türklerden? Müzik öğretip başımıza bela etmek bu Türklere. Sonra Almanya'dan hiç gitmemek bunlar.
Aptal!
Almanya'da müzik öğrenen Türkler hemen geri dönüyorlar, bilmiyor musun? Mirkelam gitti, Tarkan gitti, Burak Kut gitti, Rafet El Roman gitti, Özcan Deniz gitti, Üf aman Nalan bile gitti. Hatta Kartel'le birlikte bir taşla altı kuş vurduk. Nasıl derler? Hani böyle şurada yazardı. Hı, enayi.
Ha, şimdi anladım ben. Türklere zehirli nota öğretiyorsun.
Ya, aynen daynen. Şunlara işi öğretip gönderelim. Sonra sırada İspanyollar var. Çak morik.